Hamburg'da üçüncü ve son günümüz. Yarın artık dönüyoruz.
Tüm turistik yerleri bitirdik ve bugün lokaller gibi bir gün geçiriyoruz. Marketten aldığımız şeylerle kahvaltımızı yaptık ve hızlıca bir market alışverişi yapıyoruz. Benim en sevdiğim şey market alışverişi yapıp Türkiye'de olmayan şeyleri eve getirmek. Poşetleri otele bıraktıktan sonra bu sefer de ters bir istikamete yürüyelim. Orada neler var ona bakalım istedik ve böyle bir bal mumu müzesine denk geldik. <laughs> Yani çok başarılı bir <laughs> müze değildi. Biraz bir oyun hamurundan yapılmış gibiydi. Ben bu müzikalde oynadım biliyor musunuz? Cats müzikalinde. Lisede yaptık biz bunu. Neyse. Sonrasında yeni açılan bir Christmas markete denk geldik. Bugün ilk günüymüş. Aslında turistik yerleri bitirince çok da yapacak bir şey bulamadık. O yüzden gün boyu biraz sıkıldık diyebilirim. Genel olarak bir yerlerde oturduk, kahve içtik, çay içtik. Buranın marketlerinde yemeğe hazır çok güzel şeyler satılıyor. Böyle bir makarna salatası denedim ama ben mantarları nohut gibi görmüştüm. O yüzden nohut sanmıştım. Yani biraz hayal kırıklığıydı mantar çünkü çok sevmem. Akşam da yemekten sonra o Christmas markete gittik tekrar. Sıcak beyaz şarap içtim. Çok ilginçti ama çok şekerliydi. Ve böyle de bir canlı müzikle artık Hamburg akşamlarını, Hamburg'daki tüm günlerimizi noktalamış olduk. Ama üç gün gerçekten biraz fazla. Bence iki günde tüm şehir gezilebilir.